Evet arkadaşlar, bu soruya bakacak olursak yarıçapı 2 olan diyor O merkezi yarım çember üzerinde bir A noktası B'den C'ye doğru hareket ettirerek ABC üçgenleri oluşturuluyor. Yani bu A noktası hareketli bu şekilde çemberin üzerinde dönüyor. Buna göre yarım çemberle ABC üçgeni arasında kalan boyalı bölgenin alanı en küçük olduğunda AB artı AC'nin toplamı kaç olur diye sormuş. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bu taralı bölgenin alanının en küçük olması için üçgenin alanının en büyük olması gerekir. Yani bu alanın maksimum olması gerekir. Şimdi biz üçgen alanını nasıl buluyorduk? Öncelikle şunu da tabii söyleyelim. Bu nasıl bir üçgen? Çapı gördüğü için çapı gören çevre açı 90'dır. Bu bir dik üçgen. Dik üçgende biz alanı dik kenarların çarpımlarıyla buluyoruz. Dik kenarların çarpımının, yani bir şeyin, şöyle daha önce de anlatmıştım bunu. A çarpı B'nin maksimum olabilmesi için A ile B'nin birbirine eşit ya da çok yakın olması gerekir. Şimdi eşit olmadığı söylenmedikçe, eşit olmadığını söylemedikçe siz onu eşit gibi düşünebilirsiniz. Yani bu üçgen maksimum olabilmesi için iki kenarının birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi iki ise eşitse o zaman bu bir ikizkenar dik üçgendir. Yani burası 45, bu açısı da 45 derece olması gerekir. Hipotenüs yarıçap 2 olduğu için burası da 2, yani şurasının toplamı 4. 90'ın karşısı 4 ise o zaman diğer dik kenarların karşısı da mesela AB'nin uzunluğu da 2 kök 2'dir. Yani nereden? 4 bölü kök 2'den geliyor. O da kök 2 ile genişletilirse 4 kök 2 bölü 2, yani 2 kök 2 olarak bu kenarın olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada birbirine eşit demiştik. Burası 2 kök 2 ise tabii ki burası da 2 kök 2'dir. Dolayısıyla ikisinin toplamı da 4 kök 2 eder. Yani cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, sorumuza bakacak olursak burada da bize diyor ki O merkezli çeyrek çemberde, tamam demek ki burası dikmiş. OABC deltoid olduğuna göre taralı alan kaç birim karedir? Şimdi taralı alana bakıyorum, benim için anlamlı değil. O zaman ne düşüneceğim? Bir kere daire diliminden, yani şu dörtte birlik alandan deltoidin alanını çıkartarak bunu bulacağız. Yani dairenin alanı, daire diliminin alanı eksi deltoidin alanı. Şimdi deltoidin alanını nasıl bulacağız? Deltoidin alanı bulmayı biliyorduk. Neydi? Köşegenlerin çarpımı bölü 2. O zaman öncelikle bunun bir köşegenlerini bir gösterelim. Yani önce buradan A'dan bir C'ye, O'dan da B'ye köşegenleri çizdim.
Hatırlarsanız deltoidde köşegenler dik kesişiyordu. Açıortaydı bunlar. Yani bilgi olarak. Şimdi AC ile OB'yi çarpıp 2'ye böleceğiz. Hatırlarsanız EF bölü 2 idi deltoidin kuralı. Şimdi deltoidde bu köşegenlerin kesiştiği bu nokta burayı da iki parçaya bölüyordu. Şimdi bu yarıçap benim 3 olduğuna göre OB de bizim yarıçapımız. O zaman 2'ye bölündüğünden burası 3 bölü 2 ise burası da 3 bölü 2 eder. Burası da 90'dı zaten. Şimdi bunun açılarını bir şey yapmaya çalışayım. OB'yi biliyorum zaten 3 etti. Peki AC ne? Şimdi amacımız AC'nin uzunluğunu bulmak olmalı. AC'yi bulurken de şimdi bakıyorsunuz şu açılardan faydalanmalıyım. 90'ı gören üçgen buradaki açı ne ki 3 bölü 2'yi görüyor? Yani demek ki bu açı 30 derece. Aynı şekilde buraya hemen dönerim. 60. O zaman burası da yine 30 olur. Buraya da dönerim. 90. Burası da yine 60 derece olacak. Şimdi AC uzunluğunu bulmak için AOC üçgeninden faydalanayım. Benim için şöyle düşünebiliriz. 60'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 10'un kök 3'te 1'iydi. Yani 3 bölü kök 3. Yani 3 kök 3 bölü 3. Yani arkadaşlar kök 3. Ya o zaman demek ki bu uzunluğumuz şurası kök 3 birim. 30'un karşısı kök 3 ise 90'ın karşısı tabii ki AC'nin tamamı diyebiliriz. 2 kök 3'tür. Şimdi ben artık deltoidin de bu kenarıyla, yani bu köşegeniyle bu köşegenini bulmuş oldum. Şimdi onları çarpıp birbirine çıkartacağız. Önce dairemizin alanına bakalım. 4'te birlik daire alanı pi çarpı r kare. R'si zaten 3'lü 9 bölü tabii ki buradan 4, 4'te birlik dilim olduğu için eksi deltoidin alanı OB kenarı 3 olduğunu biliyorum. 3 çarpı AC köşegeni 2 kök 3'lü EF bölü 2'den şöyle bölü 2 diyorum. Yani arkadaşlar şunu da şununla sadeleştirirsek eğer cevabımız da Bursa olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, burada da üst taraf çok çıkmadı, şey yapmadık o yüzden. Şimdi diyor ki R yarıçaplı bir yarım daireyi tam olarak bir kez çevreleyen ip, yani bunu tam olarak döndürmüş. 3 eşit parçaya bölünmüş. Bu eş parçalardan biri yarıçapı R olan yarım daireyi de tam olarak bir kez çevreliyormuş. Buna göre bu dairenin alanının bu dairenin alanına oranı nedir diye soruyor. Öncelikle bunun bir çevresini bulalım. Şimdi yarıçapı R olduğuna göre burası da R'dir. Yani bunun çapı 2R. Sonuçta çevrelediği için bakın 2R'yi bir çevreleyecek. Bir de arkadaşlar bu yarım daireyi. Şimdi bunun çevresini bir yazalım. 2R artı sonra bir yarım daire vardı. 2 pi R bölü 2 yarım daire olduğu için, yani arkadaşlar şu ikiler giderse burası 2R artı pi r'ye eşit oluyor. Şimdi bunun 3'e bölünmüşü, 3'e bölersek bunu, bununkine eşitmiş. Bunun çevresi de yine 2 tane r var. Bir de şuradaki çevresi var. Onu da şuraya yazayım. 2R artı bu da 2 pi r bölü 2'den, bu da 2R artı pi bölü pi r'ye eşit olacak. <clears throat> Şimdi ne yapabiliriz burada? Yani bu buna eşit olduğunu anlattı. Öncelikle bir burayı r parantezine almış olsam 2 artı pi bölü 3, burasını da r parantezine almış olsak 2 artı pi eder. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar giderse büyük R'nin 3 tane küçük R'ye eşit olduğunu görürüz. Yani demek ki R 3 tane küçük R'ye eşit. Şimdi buna göre biz dairelerinin alanlarını bulalım. Öncelikle büyük R dediğimiz, yani bu büyük R yerine artık küçük 3R yazıyorum. Bunun alanına bakacak olursak pi çarpı R kare, R dediğimiz 3R yani 9R kare bölü 2 bölü, şimdi küçük olanınkine bakacak olursak pi çarpı R kare bölü 2. Yani R kareler gitti, 9'lar, 2'ler gitti, pi'ler de gitti. Cevabımızı 9 olarak buluyoruz. Yani Edirne. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da bir tane yarım çember, bir tane de çeyrek çemberimiz var. Yarıçapımız da 6'ymış. Buna göre verilen taralı alanı buluyoruz, istiyor bizden. Şimdi bu taralı alana baktığımız zaman bizim için hiç anlamlı bir şekil değil. Ben ne yaparım da bunu bir anlamlı hale getirebilirim. Yani işte bu daire diliminden üçgeni bulup çıkartmak ya da bir daire diliminden diğerini çıkartmak hani nasıl yapılabilir? Ona bir bakalım. İlk yapacağımız hareket burada merkezden çemberin üzerindeki harfleri birleştirmek olmalı. Şimdi başka bir de bu merkezimiz var. Bu da çeyrek çemberin merkezi. Onu da yine C ile birleştiriyorum. Şimdi geldik buradaki yarıçaplarımızı koymaya. Burası 6. O zaman bu yarıçapımız da 6'dır. Bu OC, o da yarıçap, o da 6. AC, AC de çeyrek çemberin yarıçapı, o da o zaman 6. Demek ki burada oluşan üçgenimiz bir eşkenar üçgen. O zaman bir kere buralara 60'ları bir yapıştıralım. Şimdi burası 60, 60. Evet, şuraya kalan parçamız da çeyrek çember olduğu için 90 olmalıydı. Demek ki burası da 30 olacak. Şimdi bu daire dilimini düşünüyoruz. Yani şuradaki taralı alanın alanını nasıl bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bizim için şöyle dikkat ederseniz, bir de maviyle göstereyim daha doğrusu. Şimdi şu 30'luk daire dilimimiz var. Bu 30'luk daire dilimimizden Şu parçayı çıkartırsak biz bu taralı alanı bulabiliriz. İyi de bu taradığım maviyle taradığım yerin alanını nasıl bulabilirim? Şimdi ona bakacak olursak da onu da şuradan bulabilirim. Şuradaki 60'lık daire diliminden eşkenar üçgenin alanını çıkartırsam bu daire dilimini bulurum. Bunu da 30'luk daire diliminden çıkartacağız dedik. Şimdi 30'luk daire diliminden tekrar buraya yazayım. 30'luk dilimden eksi neyi çıkartıyorum? Bunu tabii parantezle yazmamız lazım. 60'lık daire dilimi eksi eşkenar üçgeni çıkartacağım. Şimdi 30'luğu bir yazalım. 30'luk daire dilimimiz yarıçapımız zaten 6 idi. Pi çarpı r kare 6'nın karesi çarpı 30 bölü 360 eksi, şimdi 60'lık daire dilimimizi yani şuraya yazıyoruz. Onu da gene yarıçapı 6 pi çarpı r kare 60 bölü 360 eksi eşkenar üçgenimizin alanı. Burası da bizim eşkenar üçgenimiz olduğu için bunun alanını çıkarttığımda şu parçayı buluyorum demiştik. Eşkenar üçgenimizin alanı da karekök 3 bölü 4'ten yani 6'nın karesi kök 3 bölü 4. Evet, bunları bir yazıp derleyip bir toparlayalım. Neler kalıyor, neler gidiyor. Şu 0 şununla gitse, 36 da bununla gitse burası 3pi etti. Eksi. Şimdi şu 0 bununla gitti. Bu da bununla gitti. Dolayısıyla burası da parantez içinde yazıyorum tekrar. 6pi eksi. Burası da 36 4 ile gitti 9. O da 9 kök 3 etti. Şimdi parantezi bir açalım. 3pi eksi 6pi eksi eksi artı 9 kök 3 etti. Yani arkadaşlar düzgünce yazacak olursak 9 kök 3 eksi 3pi olarak yani cevabımızı Bursa buluyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruda da 2016'da çıkmış. Diyor ki işte şu oluşan şeklin çevresinin uzunluğu nedir? Burada arkadaşlar öncelikle bir kere parçalamayı düşüneceğiz. Yani şu şekilde ben bunları çizersem merkezlerden birleşik bir şekilde mesela şöyle bunları birleştirelim. Bunu buraya, bunu da buraya, bunu da buraya. Gördüğünüz gibi şekil Çeyrek çemberlerden oluşuyor. Hatta şuralarını da birleştirmiş olsam. Dikkat edin. Bak burası bir tane, burası 2, burası 3. Bunlar her biri birer çeyrek çember. Yani 3 burada, 3 de burada, 6, 3 burada, 9, 3 burada, 12. Peki burada 2'ler var. Bakın 2 burada, 2 burada, 2 burada, 2 burada. 8 de bu etti. Toplam 20 tane ne var arkadaşlar? Çeyrek çember. Yani şu 20 tane bu çeyrek çemberin çevresi. Ya o zaman bir tanesini bulursam bunu 20 ile çarparsam zaten tamamını bulmuş olurum. Bunun için de ne düşünüyoruz? Yarıçapının 2 olduğunu söyledi. 2 pi r bölü 4. Dolayısıyla bunun çeyrek çemberin bir tanesi demek ki pi'ymiş. 20 tane olduğu için de cevabımız 20 pi'dir. Yani cevap Bursa olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bu soruda da A, B, C, D'ye bir kare demiş. E ve F iç teğet çemberinin değme noktaları. A, B'nin 12 olduğunu soruyor ve taralı alanı bulmamızı istiyor. Şimdi yine bakıyoruz, taralı alan bizim için anlamlı mı? Yani bildiğimiz bir şekil değil. Nasıl bulabiliriz? Bir sürü şekilde bulunabilir ama benim direkt aklıma şöyle bir şey geldi. Ben öncelikle bu büyük karenin alanından, yani karenin alanından şu dik üçgenli, bu dik üçgeni çıkartabilirim. Önce şurada geriye kalanı bir bulabilirim. Yani iki tane dik üçgen çıkartabiliriz. Şimdi bu dik üçgenlerin alanlarını nasıl buluruz? Şimdi bir kere şurası iç teğet çemberi ise tam orta noktadır. O yüzden burası 6, burası da 12'dir. Şimdi karenin alanı 12, 12, 144 etti. Eksi 2 tane dik üçgende 2 çarpı 6 çarpı 12 bölü 2'den. Yani şunlar gider. Burası da 144 eksi 72. <clears throat> Şimdi bu bulduğumuz 144 eksi 72 tabii ki o da 72 kalıyor. Şimdi bu bulduğumuz yer burayı da dahil eden böyle bir kısım oldu. Bir de bu bulduğum kısımdan da arkadaşlar, yani şundan da şurayı çıkartmalıyım. Bu alanı çıkartmalıyım. Şimdi bu alanı nasıl bulabilirim? Bu alan içinde şöyle düşünebilirim. Bakın karenin alanından yine karenin alanı şöyle yapalım şu parçaya. Eksi çemberin alanı, yani dairenin alanı Çıkartırsam bundan 4 tane olur. Yani şu parça, bu parça, bu parça, bu parça. Dolayısıyla bölü 4 dedim. Yani 144 eksi dairenin alanı pi çarpı r kare, yani r'miz tabii ki bu çemberin r'si ne olur? Şöyle yapacak olursak. <clears throat> Burası da 6 olur çünkü yarısı, yani şöyle şöyle çizersem 6 olur. Pi çarpı r kare 36 bölü 4. Yani arkadaşlar burası da yine, evet, bunu da yine sadeleştirirsek 144 bölü 4'ten 36 eksi, bunu da bölersek 9 pi. Yani arkadaşlar bundan 36 eksi 9 pi'yi çıkartacağım. 36 eksi 9 pi. Dolayısıyla da <clears throat> 72 eksi 36 36 eksi eksi artı 36 artı 9 pi, yani cevabımız Edirne olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu soruya bakacak olursak da O'ya merkez demiş. Tamam, D ve C teğet değme noktaları. Bakın hemen daha soruyu okurken direkt teğet değme noktası, direkt ilk hareket merkezle teğet değme noktalarını birleştirmek ve buralara 90'ları yapıştırmak olsun. Yani ilk işiniz bu olsun. Ondan sonra AD yayıyla BC yayının eşit olduğunu söylemiş. Yani şu yayla bu yay eşit diyor. BF kök 3, FC 3 demiş ve burada da bir diklik var. Bakın bu dikliği bize boşa vermedi. O yüzden hemen ben dik üçgenimi yine oluşturmayı düşüneceğim. Şuradan da buraya tekrar çizersem burada da oluşan yine şeklimiz bir dik üçgendir. Şimdi buradaki dik üçgeni hemen kullanalım. Bakın burası 3, burası kök 3, arada da diklik var. Yani birbirinin kök 3 katı. O zaman demek ki şuradaki açım komple ne ediyor? 30 ediyor. Yani o zaman buradaki açım da 60 ediyor. 30'un karşısı kök üçgen, 60'ın karşısı onun kök 3 katı. Dolayısıyla da 90'ın karşısı da 30'un 2 katıydı. Yani bu kenarımızda 2 kök 3 etti. Evet, şimdi geldik buraya. Buradaki 90'dı. Buraya 30'u buldum. O zaman buradaki açım 60 oldu. Burası yarıçap, burası da yarıçap birbirine eşit. Burası da 60 oldu.
Dolayısıyla onlar 60 ise o zaman buradaki açım da 60'tır. Yani bu aslında bir eşkenar üçgen oldu. Bir kenarı 2 kök 3 ise bu kenarda 2 kök 3, bu kenarda 2 kök 3'tür. Şimdi mevzuya böyle başladık. Bizden bir ne soruyor? Taralı alan soruyor. Bu taralı alan bildiğim bir şekil mi değil? Şimdi taralı alan bildiğim bir şekil değil ama burada bir daire dilimi var. Ve ben bu EDCO'yu yani neye benziyor? Hani o benim bildiğim bir şekil mi? Öncelikle ona bir bakmam gerekir. Şimdi bu 2 kök 3 olduğuna göre burası da 2 kök 3. Tamam. Bir kere iki kenar eşit. Yukarıya bakacak olursanız bu E, teğet nokta. Dolayısıyla topu tutan kollar eşit. Yani alt taraf kenarlar eşit. Üst taraf kenarlar eşit. O zaman burada oluşan bu dörtgen kesinlikle bir deltoiddir. O zaman ben ne yapmalıyım? Bu deltoidin alanından, şuraya yazalım. Deltoidin alanından şuradaki daire dilimi çıkartacağım. Peki bu daire diliminin acaba, şöyle daire dilimi diyelim. Daire dilimi için de bana buradaki açı gerekiyordu. Şimdi o açıyı nasıl bulacağız ona bakalım. Bize bu yayla bu yayın eşit olduğunu söylemiş. Bu yay merkezi 60 gördüğü için o zaman burası da 60'tır. Aynı uzunlukta olduklarından. 60, 60, 120. O zaman buraya da 60 derecelik bir açı kalıyor. Demek ki benim daire dilimi 60 derecelik daire dilimi. Şimdi deltoidin alanı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Hemen EF bölü 2 ile bunu bulacağız. E ne, F ne? Köşegenler. Hemen bir köşegenlerini birleştirelim. Şurada farklı bir renge döneyim. Köşegenlerini bunu birleştirelim. Bu benim bir köşegenim. Bu da diğer köşegenim. Bunlar bizi 90'la kesiyorlardı bilgi olarak. Ayrıca açıortaydılar. Yani buradaki açı 30, buradaki açı da 30'a döndü. Şunu da rengini değiştirelim yine karışmasın. Yani o zaman buradaki açım da 60'a döndü. Şimdi burası da 90. Hemen bakıyorum. DC'yi bulabilir miyim? Evet, 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı kök 3'tür. O zaman burası da kök 3. Yani ben bir köşegenin uzunluğunu bulmuş oldum. O ne? 2 kök 3 çarpı. Şimdi sıra geldi diğer köşegene. Buna da arkadaşlar nereden bakabilirim? Yani şöyle parça parça bulmak zor oldu. Zoruma gitti. Yine renk değiştirelim de karışmasın. Şöyle yeşil yapayım. Şimdi şuradaki 90'ı düşünelim arkadaşlar. Buradaki 90'dan şuranın 30 olduğunu biliyorum. Buranın da şuradaki parçanın da 60 olduğunu biliyorum. Şimdi 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı kök 3'tür.
90'ın karşısı da pardon 2'dir, özür diliyorum. Bir dakika, 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı 2'dir. Yani onun kök 3'te 1'i. 90'ın karşısı da yani buradan buraya kadar olan komple kısımda onun 2 katıdır. Yani 4'tür. O zaman EO uzunluğunda 4 olduğunu gördüm. Yani 2 kök 3 çarpı 4 bölü 2. Eksi, şimdi geldik daire diliminin alanına. Daire diliminin yarıçapı ne? 2 kök 3. Yani pi çarpı 2 kök 3'ün karesi çarpı 60 bölü 360. Evet, şunları bir şununla götürelim. Burada 4 kök 3'ümüz kaldı. Sonra şu sıfırlar gitti. Şu 6 ile gitmiş olsun. Şurası da zaten 12. 12'yi de 6'ya bölersek 2. Yani 4 kök 3 eksi 2 pi olarak bulunmuş oldu. Cevabımız Denizli. Evet, bu soruda da o daire yarım dairenin merkezi demiş. AD, DC ve CB yaylarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. AO 2 kök 3 taralı alan kaçtır diye sordu. Şimdi arkadaşlar taralı alana bakıyoruz. Bizim için böyle bir anlamlı bir şey değil. Yani bir daire dilimi değil, bir üçgen değil, bir şey değil. Yani öncelikle bunu bir parçalamayı ve ne yapabiliriz onu düşüneceğiz. Şunların bir kere yaylarının eşit olması bana direkt şunu söylüyor. 180'i 3'e böl. Ha, demek ki bu yaylar 60, 60, 60 derecedir. Dolayısıyla da bir, ikinci kural neydi? Merkezden harfleri birleştir. Hemen harflerimizi birleştirelim. Bir parçalayalım bunu mantıklı bir şekilde. D'den bir O'ya çekiyorum. C'den de bir O'ya çekiyorum. Ondan sonra bunların açılarını da artık biliyoruz. 60'ı gördükleri için her bir yay. Buradaki açılarımız da 60, 60, 60 olacak. Şimdi bizim yarıçapımız 2 kök 3'tü. Yani şurası bir kere 2 kök 3. Şu uzunluğumuz da 2 kök 3. Şimdi arkadaşlar yarıçap yarıçap, o zaman burası da 60 ve şurası da bir kere 60. Yani bu yine nasıl bir üçgen oldu? Bir eşkenar üçgen oldu. Şimdi eşkenar üçgen oldu. Yani şurası da 2 kök 3. Bu şurada DB ile birleştiğinde burası da açıortay oldu ve ikiye böldü bunu. Yani şöyle diyebiliriz. Şu parçayı ikiye böldü. Yani bu eşkenar üçgenin alanının yarısı oldu burası. Yani ben şimdi bu parçayı A dersem bu parça da A'dır.
Şimdi dönüyorum. Ben burayı bulabilirim. Bu da nedir? Eşkenar üçgenin alanının yarısıdır. Peki bunu bulabilir miyim şuradaki parçayı? Bunu da nasıl bulabilirim? Mesela bu da 60'lık yaydan şu parçayı çıkartırsam bulabilirim. Peki bu parça ne? Bu parçayla nasıl ilişki kurabilirim? Ona da gene bakıyoruz. Bakın burası yarıçap 2 kök 3. Burası da 2 kök 3 olduğuna göre bu da nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. Aynı zamanda da açıortay oldu. Açıortaysa ikizkenar üçgende alanlar eşit. O zaman burası A'sa burası da A değil mi? Evet. O zaman ben buradaki alanı alıp buraya taşısam birbirlerine eşit de. Yani buradaki alan buraya dönünce artık benden istediği yer, şöyle rengi değiştirelim. Benden istediği alan şu olmuyor mu? Bakın alanı taşıdım ve artık 60'lık bir daire diliminin alanını soruyormuş aslında bana. Yani burasını komple bulursam hemen yapalım. Pi çarpı r kare, yarıçapımız 2 kök 3 karesi çarpı 60 bölü 360. Şunu şununla götürdük 6, burası 12 böldük. 2 pi olarak cevabımızı buluyoruz. Yani Bursa. Evet, burada diyor ki A işte bir çeyrek daire, A, B, C'de bir dikdörtgen kenarlarını vermiş, taralı bölgenin alanını soruyor. Zaten baktığınız zaman taralı bölgenin alanı nasıl bulunur? Bu çeyrek çemberden, çeyrek daireden dikdörtgenin alanını çıkartarak. Şimdi dikdörtgenimizin alanı 6, 8, 48. İyi de ben bu dairenin dörtte birlik şeyini, alanını bulmak için yarıçapına ihtiyacım var. Peki yarıçapını nasıl bulabilirim? Hemen yarıçapı bulmak için de şuradan A'dan C'yi birleştirelim. Burası 6 idi. Karşısı da 6 olacak. 6, 8'den demek ki bunun yarıçapı 10'muş. Yani ben dörtte birlik daire dilimini buluyorum. Pi çarpı R kare, yani 10'un karesi bölü 4 eksi dikdörtgenin alanı 6 çarpı 8. Yani arkadaşlar 25 pi eksi 48 cevabımız Denizli olarak bulunmuş olur. Evet, bu soruya bakacak olursak da arkadaşlar ABC'lerin bir kare olduğunu, KLM'nin doğrusal olduğunu söylemiş. AB 8 diyor. A ve C eş merkezli eş çeyrek çemberler birbirlerine L noktasında teğet olduklarına göre taralı alanlar toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurada teğetler. Dolayısıyla da şöyle düşünebilirim artık. Yani bu da teğetlerin kestiği nokta. Yani tamamı 8 ise buraya 4 kalır. Dolayısıyla da Bu da yani şöyle uzatırsam aslında bir köşegenim olacak. Yani 45 derecelik bir kenar. Burası zaten 90. Burası da zaten 45 kalıyor. Şimdi burası 4, burası da 4 ise 90'ın gördüğü de 4 kök 2'dir. Benim bu dairemin yarıçapı 4 kök 2'ymiş. Şimdi ilişkiyi kurmaya çalışıyoruz. Buradan kesti arkadaşlar. Bizim yine bir kuralımız vardı. Aynen geçerli. Yani ben şu alanı alıp A desem yani aynısı şurasıdır. Bu alanda bu alana eşittir. Şimdi ben bu parçayı bulayım, bu parçayı bulayım ya da şununla şu eşittir. Hani bunu da buraya taşıyabilirsiniz. Uğraşacağım ama direkt aslında neyi bulmam bana yetiyor? 45 derecelik daire diliminin alanını bulmuş olsam yetiyor. Yani bunu buraya taşıdığımda birbirlerine eşitler. 45 derecelik daire diliminin alanı da pi çarpı r kare 4 kök 2'nin karesi çarpı 45 bölü 360. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız arkadaşlar cevabında 4pi olduğunu buluruz.